Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Hukmu salah alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi salatil cenaze. Cenaze namazını kılarken Peygamber aleyhissalatu vesselama salavat getirme. Bir önceki videoda anlatmıştık Fatiha'yı okumanın farz olduğunu ve salavat da getirmenin hükmü. E, mezhepler arasında da hadis-i şerifler de vardır. Es-salatu alen nebiyyi fardun fi salatil cenaze. Cenaze namazında Peygamber aleyhissalatu vesselama salavat getirmek nedir? Farzdır. Ve huve meşhuru mezheb Şafii. İmam Şafii böyle diyor. Ve mezhebul Hanabile. Yani onlar Hanbellerin mezhebi de aynı bu şekilde söylemektedirler. Yani İbn-i Kayyim mesela bunu Celal-ül Efham'da almış. Diğer alimlerin hepsi de bunu alıyorlar. Mesela e, Şafii uleması Mecmu İmam Nevevi Cim beş sayfa iki yüz otuz beş, Muğnil Muhtacil Hatib Şebrini birinci cilt sayfa üç yüz kırk ikide mesela almışlar bunu. Bunun yani sünnette olan yeri evet bir önceki videomuzda da o sünnetten anlamıştık. En Ebi Umame bin Sehlin ennehu ahberehu raculun min ashabin nebiyyi, yani peygamberin sahabelerinden birisi demiş ki enne sünnete fis salah alel cenaze, cenazede diyor namazda sünnet olan en yukebbirel imam, imam tekbir getire, sümme yekra'u bi fatihatil kitabı okuya, ba'de tekbiretil ula, birinci tekbirden sonra sırren fi nefsihi, yani gizli okuya, sümme yusalli alen nebiyyi, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed, hiç fark etmiyor. Ve yuhlisu dua lil cenaze fi tekbirat, bütün tekbirlerde özellikle hazır olan cenazeye o kişiye dua ede, la yakru fi şey minhunne sümme yusellimu. Yani birinci tekbirde Fatiha'yı okuduktan sonra daha kıraat yoktur yani oralarda. Sadece dua vardır. Ondan sonra bunu okuduktan sonra sümme yusellimu ne yapar? Selam verir yani. İmam Şafii mesela bu hadisi kendi müsnedi vardır. Ümde'de Tertib-ü Sencer mesela beş yüz seksen sekizde almış. Tahavi Şerh-i Maanil Asar iki bin sekiz yüz altmış sekizde almış. Beyhaki yedi bin iki yüz dokuzda almış. Mesela bu hadis-i şerifi hemen hemen hepsi almışlar. Yani alimlerin çoğu bu hadiste, hadis kitaplarımızda bu hadis yani geçer ve bu hadis de sahihtir ve bunu da, da ne yapıyoruz? Aynı zamanda amel ediyoruz burada. Ee, bunun sünnet olduğuna dair Peygamber Aleyhisselam demiş ki sallu kema ra'eytumuni usalli, namaz kılın beni gördüğünüz gibi. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle. Bu namaz günlük beş vakit namaz farz olur, sünnetler olur. Ondan sonra cenaze namazı olur. Diğer namazların tümü Peygamber Aleyhisselam nasıl kılmışsa bizim de aynı şekilde kılmamız lazımdır. Bu hadisi de bize alan El-Mebda Bürhaneddin İbn-i Müfellah Cim iki sayfa iki yüz otuz bir, Ve bu hadisi Buhari de aynı almıştır. altı yüz otuz birde Buhari de bunu almıştır. Çünkü cenaze namazı da diğer namazlar gibidir. Diğer namazlarda tahiyyattan sonra yani ettehiyyatı, tahiyyattan sonra salavatı getirmek nasıl ki orada farzdır. Yani okunması lazımdır. Burada da nedir? Aynen farzdır ve okunması lazımdır yani. Hadislerin zahiri yani ikinci tekbirden sonra salavat getirilir. Ondan sonra diğerlerinde ne yapılır? Dua edilir. Ve biz de zaten ne yapıyoruz? Bu şekilde kılıyoruz. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirme Kur'an'la sabittir. Kur'an'la sabittir yani. Ahzab suresinde yani geçer mesela Rabbimiz öyle diyor. Ya eyyühellezine amenu innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri, Allah arş-ı alada nebisini över, sena eder. Melekler Allah Allah'tan onun için istiğfarda bulunur, talapta bulunur. Müminler de dua eder, rahmet bekler ve siz de peygambere ne yapınız? Dua edin, peygamberinize salavat getirin. Bu Rabbimizin bize emridir. Biz Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dememiz Kur'an çerçevesinde de farzdır ve sünnette de bu nedir? Farzdır. Bazı Kur'an'ı ben biliyorum diyen munharif yoldan çıkmış Kur'ansızlar nedir? Bu tip şeylere yani bunlara karşı çıkmakta bu Kur'an'ın inkarıdır yani. Kur'an'ın inkarıdır bu. Kur'an'ın inkarıdır, sünnetin inkarıdır ve bununla da insan ne yapar? Dinden çıkar. Kur'an'ın inkarı küfürdür. İnsanı dinsizliğe götürür. Rabbim bizi yani Kur'an'ın ahkamını, sünneti inkar eden edenlerden muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.